Orada Sallana sallana gel. Ya, kim Sen seni çekilsin. Oyumuz muhtara. Aman la. He. En büyük bizim muhtar. He. Yaşasın muhtara. Sana. He. He. Aman ulan. Canım. Canım benim nasılsın? İyi çok misin? Çok iyi. Vay seni çok seviyorum. Teşekkür ederim canım. Nasıl gidiyor çalışmalar iyi Bu mi? iyi. Abi. Arkadaş geldi ha Avala. Tabi sen reklamını yapsın ki oyların çoğalsın. Avala. Evet. Tamam canım ben. Peki sen ne yapacaksın mahalleye? Bir de et. Başka? Bu da mama bey. Başka? Yeter. Yeter mi? İki tane şey mi yapacaksın mahalleye? Evet. Evet. Tamam. Ee, muhtarısın. muhtarısı. Evala. Seçim çalışmaları nasıl gidiyor? Çok iyi. İyi çalışıyorsun. Evala. Evet. Peki seçmen ne diyor? Memnunla. Seçmen memnun mu sende? Evet çok. Oy verecekler? Evet. Peki muhtar olarak seçilirsen ne yapacaksın mali? Bir de evde et. Evet. <gülüyor> tamam, başka. Evet. Ev yapacak. Ava, evet. ava, ava, Abi abi abi, vi abi vi aba. Ha. vi. Üç gün iki, üç, üç, üç gün kaldı. Bu, üç, üç gün. Peki seçmene bir şey söyleyecek misin? Sandığa çağıracak mısın? Evet. Kim için kullansınlar? Bana bu Abi Azaların da var. Ama bu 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 Evet. abi kolay gelsin. Oylarımız Bilal mutsara, Bilal Muhtar iyi çalışıyor. Evet, i̇yi çalışıyor. Gönüllerin muhtarı. Gönüllerin muhtarı. Gönüllerin muhtarı. Çok iyi. Sesim çalışması nasıl? Seçim çalışması da güzel. Kendisi de iyi. Destek de veriyor. Destek de veriyor. Gönüllerin, Gönüllerin muhtarı. Gönüllerin muhtarı, mahallemizin gülü. Tan Doğan'ın gülü. Tan Doğan'ın gülü. Malatya'mızın gülü, Malatya mal olmuş bir muhtarımız. Çalışkan, mahalle hep arkasındayız. Desteklerimize silgemiyoruz Bilal Muhtarım'ın arkasındayız. Oylar... Seçim çalışmalarına katıldın abi sen. Tabii tabii, seçim çalışmalarına katılıyoruz. Bilal Muhtarım'ın arkasındayız. Malatya'nın gülüdür ve mahallemizin gülüdür. Oylar Bilal Muhtarım'a. Yap işareti mi? Evet, işareti yap. Yok boş. Kalp mi? Ha var. Kalp yap. Sen kalp yap. Evet. Kalp yap tamam. Hadi hayırlı olsun. Hayır.